Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, pek çok ülkede olduğu gibi İsveç'te de çeteler insanları öldürüyorlar, insanları darp ediyorlar, uyuşturucu kullanımı vesaire gibi de kötü alışkanlıkları yaymaya çalışıyorlar. Büyük bir rant kavgası var. İsveç'te meydana gelen son bir olayda iki kişi çete üyeleri tarafından silahla öldürüldü. Bunun üzerine Başbakan Emniyet Genel Müdürünü ve Genelkurmay Başkanı'nı acil bir şekilde toplantıya çağırdı. İsveç ordusunun sokaklarda bu çetelerle nasıl mücadele edeceğine dair bir toplantı yaptı. Yani askeri sokağa indirmek istiyor İsveç Başbakanı. Geçen yıl İsveç'te çeteler altmış kişiyi silahla öldürmüştü. Bu tablo önümüzdeki günlerde bu gidişat nedeniyle böylesine çok çok önemli bir karar alınıyor. Bana soracak olursanız, yani askerin sokağa inmesi, çetelerin peşinde koşması bu işi geriye getirmeyecek. Bu tür çete olayları gerek İsveç'te gerekse de Avrupa'da neden çok yaygın? Temel neden şu arkadaşlar. Bir, para. Ekonomik neden. Zenginle fakir arasındaki uçurum bu işi tetikliyor ve iddiaya göre kıymetli izleyicilerimiz şunu söylüyor. İsveç şunu söylüyor. Diyor ki göçmenlerin entegrasyonları ile ilgili sorunlar var. Bu olayları işleyenlerin çoğu göçmen diyor. Şimdi yine İsveç özelinde baktığımız zaman değerli izleyicilerimiz, entegrasyondaki zayıflık deniliyor. Zengin ve yoksul arasındaki fark deniliyor ve diğer önemli bir konu ise uyuşturucu kullanımının yaygınlaşması, uyuşturucu pazarı kıymetli izleyicilerimiz böyle bir tabloyu ortaya çıkartıyor. Şimdi Avrupa ülkelerinde her geçen gün uyuşturucu kullanım yaşı geriye gidiyor. Uyuşturucu kullanan insanların sayısı çok ciddi anlamda artıyor. Hal böyle olunca da ortaya böyle polisiye olaylar çıkıyor. Almanya ne yaptı değerli izleyicilerimiz? Almanya dedi ki bundan sonra esrarı, uyuşturucuyu on sekiz yaşından büyüklere ben tabako shoplarda sattıracağım dedi. Hollanda'ya bakıyoruz. Hollanda'da belediyelerin kendileri önümüzdeki yıldan itibaren esrarı kendi tarlalarında üretecek. Devlet uyuşturucu üretecek ve satacak. Bak, devlet uyuşturucu tüccarı oluyor. Yasa bunlar çıkardılar. Gerçek. Şimdi baktığımızda ne yapıyorlar? Bundan vergi almak için biz başa çıkamıyoruz diyorlar Ve paraya dönüyorlar. Oysa ki bu uyuşturucu çeteleriyle, bu kanun tanımayan insanlarla daha ciddi anlamda mücadele edeceklerine kolay olanı seçiyorlar ve diyorlar ki artık burada uyuşturucu serbest. İşte İsveç'teki bu olayların temelinde yatan nedenlerden bir tanesi de bu. Pek çok neden var ama en önemlilerinden bir tanesi bu. Hem uyuşturucuya göz yumuyorlar, ardından da neden böyle polisiye olaylar meydana geliyor diyorlar. Bir çarpıklık var. Değerli izleyicilerimiz, şimdi yurt dışında yaşıyorsanız güzel bir haber vereceğim size. Hem kendinizin hem de eşinizin Türkiye'de emekli maaşı olsun istiyor musunuz? Üstelik geçmişte Türkiye'de hiçbir sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Bu haktan nasıl yararlanacaksınız ve Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi tek bir telefonla nasıl yaptıracaksınız? Şimdi bunu anlatıyorum. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. İşte o nedenle bu anlatacaklarım sizin için daha da önemli. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de Tüm işlemlerinizin yapılması için sadece yüz elli euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. üç dört kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. üç dört bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.